Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Brawl Stars videosuna karşınızdayız. Ee, bugün on dokuz bin kupa olmaya gerçekten çalışacağım yani. Onun için de yüksek mücevher. Bu kupa yolunda da bunu hiç beğenmedim. yirmi binde efsane veriyorsun. O kadar emek vermişim. on dokuz binde bana sen müce-, yüz mücevher veriyorsun. Yani yüz mücevheri ben şuradan da alabiliyorum yani, kötü açılsa bile. Bu arada arkadaşlar şurada ee, bir maç kazansam böyle bir şeytan sayısı verecek. Şeytan motivasyonuyla çok mutlu olurum. O maçı da şu anda karakter bakıyorum. Karakter bakıyorum. Ashley alabilirim. Stu da alabilirim. Maisie. Bir melodi deneyeceğim ama. <laughs> Melodi Melody'nin bende zaten olmayan sadece bir kostümü kaldı. Hazırız. Girelim. Arkadaşlar dün video atamadım çünkü dün birazcık hasta olduğum gibi aksaklıklar oldu. Sen bugün iki video atmayı planlıyorum. Ben Brawl Stars'la alakalı ilk videoya bakın. Her şeyi anlattım ilk videoyla ilgili. Yanımıza direkt kutu oldu. Bir tane Byron var. Byron. Byron git. Byron git. Byron git. Haydi haydi. Ay öldüm. Öleceğim. Öleceğim. Ölmedim. Ölmedim. Brock sal. Brock. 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 Brock gel Brock. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Oh. Kaçtım. Oh. Güzeldi güzeldi güzeldi. Byron değdirirse sıkıntı ama. Hoppa, o gazla öldü. O gazla ölür. O gazla ölür. Çok iyi. İlk dörde gitsek yetiyor derken. Şu Angelo bir gitsen. Angelo'yu da alıyoruz ve Star garantiledik. Hesaplaşma oldu. Ben direkt kendimi şöyle atıyorum. Grey yapma, grey, grey, grey bitti. Kolaydı. Evet şimdi o şeytan sesini bana verecek oyun. Geliyor mu? Orta geldi ya. iki bin X P verdi. Ha, bu arada ikinci yetenek bölmesini açtım. Evet. Anladım diyorum. Şu, e, oradan da şunu seçeceğim abi.
Yanındakini ücretsiz. Arkadaşlar ben ilk videoda şunu anlatmamıştım. Hani burası zar atıyordu ya. Zar atarken e, Doug kostümü çıkmıştı saf altında. Doug olmayan hesaplara vermedi. Tamam. Doug olan hesaplara hem altın Doug'u verdi hem de bug'a girdiği için yirmi beş bin altın verdi. yirmi beş bin. yirmi beş bin altın verdi. Ve tazminat ödülü olarak da olmayan hesaplara iki bin altın. Yani yirmi beş bin alanlar beş tane ha hiper şarj alabilirken biz sadece bir tane yıldız gücü alabiliyoruz. iki tane de aksesuar alabiliyoruz. Ama o yirmi beş bin altın alanların eksiye düştü altına. Altın eksiye düştü. Burada yanlış bir şey tıkladım. Öyle. dokuz gün sonra gidecek bu etkinlik bu arada arkadaşlar. Açabildiğiniz kadar star hediyesi açın. Yapabildiğiniz kadar ve görev de yapın. Benim böyle görevlerim var. Şu anda Brawl Pass alsam ben neredeyse elliye kadar, o otuzdan pişiririm. Net elliye kadar gelirim ben. Net gelirim elliye kadar. Hazırız. Bugün ya iki video atarım ya da bu videoyu uzun tutarım. Ah, tam benim keyfime göre. Videoyu attım. Ben de böyle bir e, bir iki saat, yarım saat sonra ikinci videoyu çekmeye çalışırım. Da bu videoyu uzun tutarım direkt. Tamamen o benim keyfime kalmış. Ama çok düşük vuruyor ya. Yükselteceğim ben biraz. Bu arada Frank'i birazcık. Frank buradasın. Buradaymış. Kaç, kaçtım. Frank biraz daha ye şunu be. Frank al şunu. Frank gel. Frank gel. Frank yandım. Oy çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Nesin sen? Şöyle bir vuralım. Bana ulti atacak. Kaç, bana atmadı. İyi, cidden. Çok iyi. Çok iyi Frank öl. Frank at bana ulti. Yes. Yes yes yes. İyiyiz. Ortaya gitti, alıyorum. Umurumda değil. Ben de sekiz bit, evet sekiz bit buradaymış. sekiz bit. sekiz bit. sekiz bit. Öldü ama o yükleri ben alacağım. Willow onu ben alacağım. Willow onu ben alacağım. Willow yemezler. Ah şöyle.
on artı geldi. Yine amacımız bir şeytan Mortis bugün. Ben birazcık da yan hesabımda oynamak istiyorum. Az karakter var ama şeytan Mortis var yan hesabımda. Bu hesapta. Diye tahmin. Peki bu hesabı ben göstermiştim. Yine göstereceğim. Buraya şeytani Mortis gelmiş. Çünkü bu hesapta şeytan Mortis var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir gösteriyorum sizin için. Bu hesapta da oynayabiliriz. Bir bu hesapta oynayalım. Şimdi yeni sezon gelmiş bu arada. Sonraki. Ben burası alakalı ilk videoda her şeyi anlattım. Yani bu videoyu istiyorsanız ilk, ilk, ilk videoyu izleyin, sonra bu videoyu izleyin. Bu video eğlenceli olacak. Kostüm çok güzel ya. Şöyle bir Tera'nın ben direkt yanına gideyim bir ölsün. Güzel. Bir sürü rozet de verdi oyun. Tabi Meg var. Şöyle bir dalalım abi. Dalalım dalalım. Çok güzel. Hop bir ulti. Casey. Casey kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Oh. Nereden çıktın ya? Nereden çıktın ya? Bir dakika ben can doldurayım, şunu alayım dur. Şunu alacağım ben. Çık oradan. Oradasın. Değil mi ya oğlum ateş işte ya. Burada şurada bir Surge var. Oo. Oo. Bu gidişle öleceğim ya. Yenildik ya. Yok yenildik. Ama bir şey yok. Şeytan Mortis ikinci olduk. Ve buradan ben bir parlak Mortis istiyorum ya. Bir dakika. Ya orta geldi. Çok yavaş istiyorum açıdan artık. Bir şey gelmedi. X P katlayıcıları şöyle bir. Bu hesabın mouse kapısı var. Hemen hesap değiştirelim. Şöyle. Ah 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 yanlış bir şey.
Bugün şu anda bu videoyu attım. Bir video daha atacağım bugün. Onun sözünü vereyim. Atamayabilirim. Yani çok söz. Futbolum var çünkü bugün benim maçım var. Hı hı. Ha arkadaşlar şimdi Şövalye Dak buraya gelmesi lazım. Evet, keşke Dak'ım olsaydı da alabilseydim. Şunu yine, yine de deneyeceğim ben bu kostümü. Şu anda. Şu kostüme bir bakar mısınız? Atışları var ya. Bence bu en az gizemli ya. Böyle kostüm mü olur ya? Nerede gördünüz siz böyle kostüm ya? Bence bütün şövalye kostümlerinden iyi. Eee Ulti böyle boşaltınca uy, ultisini boşaltınca da çok güzel. Brawl olsun ya daha düzgün bir kostüm. Bak bak bak. Tık diye hepsini alıyor. Çok iyi ya. Ya Keeper ultisi normal. Size bu kadar dinlediğimiz yeter. Şuradan bir hmm, ne çekelim. Bugün yine ben video atmaya çalışacağım. Atamazsam da iyi futbolum vardır. Arkadaşlar bu arada shorts videoları atmaya devam edeceğim. Eş eş. Shorts videoları atmaya devam edeceğim. Ben size öyle diyeyim. Sadece uzun değil. Shorts videoları da atacağım. Ama kendimi göstermeyeceğim. Videolarda da göstermeyeceğim. Normal videolarda da göstermeyeceğim. Bu arada çok fena geldi Casey. Aldık ama. Aldık. Aldık. Hayır. Hayır. Çık oradan. Oh. Aldık. Carl var orada. İşte ben bir Carl'ı şuradan bir alırım. Ben Leon'a bir deneyeyim. Leon Carl öldü zaten. Çok iyi. Ultisini çok beğenmişim yani. Direkt adamın yerine bu arada o ikisi benim. Bu ikisi benim zaten direkt de. Onu almazlarsa benim yani o da. Şöyle direkt gireyim.
Kaç? sekiz, dokuz yüküm oldu. Bir de dört kişi var. Ben bu arada birinci olacağım. Ultim de var Allah. Kimse burayı bilmiyor mu? Bakın lan. Bence ortada. Bak ortada. Burada biri çekti. Herkes şu anda savaşıyor. Piper gel. Tek attım bu arada. Gelene geçene tek atıyoruz ya. At. Al. Tamam, ultim halleder onları. Tek tek olmaz ama. Ben de destek geliyorum. Hesaplaşma abi. Canı azaldı onun, canı azaldı. Ben şu anda gidiyorum. Willow, Willow, Willow. Willow, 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 Willow. Kaçma gel on bin. Ah, ne yaptı? Gaza götürüyor. Ya ben bunu da hiç sevmiyorum ya. Tek kendi başımıza yenelim. Neyse olsun. Yok ya yine gelmedi ya. İnat yapıyor oyun. Bakayım. Evet. Geliyor. Oh, kesin şeytan Mortis. Kesin. Zebani Bull. Zebani Bull. Hemen bir bula gelelim. Zebani Bull. Taş hemen şimdi çıktı. Bu kostümü direkt deneyelim. Ben video dışında oynuyorum. Çıkaramıyorum. Videoda oynuyorum. Çıkıyor şeytan Mortis. Üf, çok güzelmiş kostüm bu arada. Çok sevdim kostümü. Ne kostümmüş bu, bakalım biraz. Ortaya düz atıyorum ulti. Uy, ulti. Bıraktığı şeyler çok iyi. Hiper ultisini, hiper ultisini normal. Bu arada atamadım hiper ultisini ya. Dur abi. Bence gayet güzel ya. Gelmedi. Yine şeytan Mortis gelmedi ya. Ama, ama çıkartacağız, çıkartacağız. Çok çıkarmak istiyorum. Aynı oranlısın ya. Bana bunu da şeytan Mortis verebilirsin. Hiper ultisine bakacağım Allah rızası için ya. Hiper ultisi, hiper ultisi normal. Ama ben öncelikle ne bir kostümmüş be. Gizemli. Gizemli kostüm.
Ki gizemli kostümüm oldu. Benim neredeyse hiç gizemlim yok ya. Bir bu var. Bu zaten herkese bedava verildi. Ya bunu da ben şimdi çıkarım. Ne anlama kaldı ya. Neyse bari bununla oynayalım. Bu kadar gelmiş. Şu ikinci sırasına kadar oynamayı düşünüyorum. Nereden bana bir şeytan mortis verirse çok mutlu olurum. Hiç fark etmez. Hangisini veriyorsa versin. Hiç fark etmez bana. İsterse parlağa versin, isterse şeytanı, isterse şeytanı. Ama birini versin yani. Bu yeni kostüm orada. Geçen sene bu yoktu. Şu sistemi bir alayım şuradan. Sen kaçma, sen kaçma. Kaçtırırsam. Sen kaçma. Güzel. Şöyle bir can iş yapacağım abi. Dur. Sen de bana gelecek. Bana gelmesin ama sen niye alırım dur. Hemen orada aksesuar alacağım. Aa, sen de kaçtı? altmış dört çok beğendim bu arada. Ve bunu oyun ilerle, ileride satacak galiba. Yani buradan çıksa... Aa dur, özel emojisini seçmedik. Biri var. Dikkat dikkat.
Elmas. Pardon pardon pardon.
Evet arkadaşlar aldık. Öleceğiz. Oh. Gittik. Zebani bul. Ee, neredesiniz lan? Ya vurdum direkt yani bir bana hasar vurdum direkt aksesuarımı basacağım. Bunun da sekizlikmiş bak. Şunda bana bir hasar değilsin. Ben aksesuarımı basarım aga. Ama neyse. on dokuz bin bu gidişle oluruz. Artı sekiz geldi ve on dokuz bin olmak üzereyiz. Şeytandan bana zebani bu çıktı. Şöyle bir de bakalım. Bu sefer özel şeyle oynayalım bari ya. Bu kadar gelmiş. Bunun da şunu koyalım. Aa, ne şurada varmış. Üçüncü bölmede şunu koyayım o zaman. Nerede? Leon neredeyse açılacak ya. O yüzden birazcık kredi almam gerekiyor benim. Nerede? yirmi binden bir kredi verebilir bana. En iyisi benden yirmi bin. En iyisi yirmi bin kredisi vermesi. yirmi bindeki kredi olur, karakter olur. Aa, bir tane daha zebani bul var galiba. Ona takım olmaya çalışacağım ama sonra keseceğim.
Meeple var orada. Edgar geldi dur.
Kerem posteri hala niye burada ya?
Efendim. Abi videodayım. Arkadaşlar abim çağırıyor beni. Ben Galatasaraylıyım hala Kerem posteri diyor. Oradaki canım var, öleceğiz yani. Meeple bir tane vurdu. Bak patatesiz. Emojiniz. Sonra bir şöyle bir full canım var. Full canım var. Ya Meeple ya. Meeple gel ya. Senle mi uğraşacağım ya? Meeple öl lan. Ya Meeple. Ya Meeple ya. Çok gıcıksın ha. Hayır. Ay, yırttık. Ay. Ay, Maze patlatacak. Maze patlatacak. Ulti. Aa. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İkinci bugün iki video atmaya çalışacağım. Bir tane daha video atmaya çalışacağım. Bay bay. Videoyu beğenip kanalıma olmayı unutmayın.